Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Elazığ yöresinden güzel bir türkü, e, muhayyer bir türkü bu. E, ayak karşılığı olarak da Engin Hüseyni diye isimlendiriliyor. E, bu bilgiyi vereyim. on zamanlı bir eserimiz Mehmet Özbek tarafından bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Abdullah Tunç'tan derlenmiş. İnternetten indirdiğim bir nota, biraz e, siliklikler var notada, e, çok net görünmüyor ama e, fakat maksat hasıl olacak kadar da e, görünüyor. Yüksek minarede kandiller yanar. E, Özellikle e, okuma konusunda e, sesi çok gösterebilecek güzel bir türkü, yörenin de karakteristik özelliklerini e, olduğu gibi yansıtan, yani Elazığ yöresinin e, halk müziği e, eserlerinde e, işte on zamanlı usulün kullanılmış olması, e, sonra böyle e, yüksek e, volümlü okuyuşlar, e, oktava aşan e, eserler bol miktarda vardır o yörede. E, bağlamanızda çalmak için gerek kısa sap gerek uzun sap e, video bilgilerinde göreceğiniz ders linkindeki e, dersime göz atmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Yani e, buradaki notalarla da çalabilirsiniz. Çok farklı e, bir hani yöre mızrabı, farklı atraksiyon e, gerektirmeyecek bir tür. Bazı yerlerde e, bir takım e, çarpmalar, süslemeler derste e, izah ettim. Fakat bu nota ile de çalabilirsiniz. Hemen e, türkümüzün notalarını okumaya başlayalım. Referans sesimiz kararsız olarak bunu alacağız. Do, e, şimdi e, piyanonun do'su ama biz la olarak kabul edeceğiz. Bununla alakalı kafa karışıklığı yaşamayın. E, neden do çekip la diyoruz diye bir video yapmıştım. E, oradan gerekli bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. E, bir vuruşluk e, Es ile başlıyor. Es. Fa, sol, la, la, sol, do, si, do, si, la, la, sol, la. La, sol, la, fa, sol, mi, mi, re, do, si, do, si, do, re, si, si, la, la, sol, do, do, si, si, do, la, la. Evet. Buradan röprizde başa dönüyoruz ve yeniden okuyoruz. Es. Fa, sol, la, la, sol, do, si, do, si, la, la, sol, la, la, sol, la, fa, sol, mi, mi, re. Ve buradan e, ikinci dolaba, yani e, şu anda görmüş olduğumuz notada üçüncü satıra geçiyoruz.
Re, do, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, do, re ve devam ediyoruz. Mi, fa, sol, la, mi, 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 fa, mi, fa, mi, mi, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, re, re, mi, re, mi, do. Ölçü tekrarımız var. Re, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, re, re, mi, re, mi, do. Devam ediyoruz artık son satırımız. Re, mi, do, do, si, do, re, si, la, la, mi, mi, re, do, re, mi. Ve röprizle hemen e, Kandilin Şavkı sözlerinin olduğu yere dönüyoruz. Röpriz karşılığına. Mi, fa, sol, la, mi, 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 fa, mi, fa, mi, mi, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, re, re, mi, re, mi, do. Yeniden e, ölçü tekrarı. Re, mi, fa, mi, fa, mi, mi, fa, re, re, mi, re, mi, do, re, mi, do, do, si, do, re, si, la. Ve buradan ikinci e, dolaba geçiyoruz. La, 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 sol, fa, sol, la. Ve e, senyo ile e, başa dönüyor. Oradan e, üçüncü mısra e, için e, devam edecek. Yani burada sözleri yazılmamış ama türkünün üçüncü mısrağının e, ezgisi başlayacak ve aynı ezgiye devam ediyor. E, artık e, birinci kıta biterken, yani birinci kıtanın sözleri biterken e, bu en son okumuş olduğumuz ikinci dolabı e, çalmadan, o şekilde çalmadan, yani bir söz girişi vermeden e, çalınıyor. Ve türkünün bitimi de e, yeniden la e, karar sesinde kalıyor. Bu trafiği daha rahat anlayabilmeniz için e, bir de video bilgilerini, performans videosu linki koydum arkadaşlar. Oradan da takip ederseniz rahatlıkla bağlamalarınızla eseri çalabilirsiniz. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.